Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıspanaklı köstebek pasta yapacağız. Ispanaklı köstebek pasta yapabilmek için ben bir miktar, yani iki yüz elli kadar bir ıspanağımı yıkadım tertemiz. İçerisine yarım çay bardağı kadar da su döküyorum. Gördüğünüz gibi. Ispanaklarımı biraz pişireceğim. Hemen ocağımın altını açayım. Ispanaklarım biraz piştikten sonra blenderdan çekeceğim ve bir e, sos elde etmem gerekiyor. Önce bu sosumu yapacağım. Daha sonra diğer malzemelerimi de hazırlayıp güzel bir ıspanaklı köstebek pasta yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi ıspanağım yeteri kadar pişti. Ben hemen blenderdan geçireceğim ıspanağımı. Ocağımın altını da kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ıspanağımız oldu. Gayet güzel oldu. Kıvamı da güzel. Bakın, çok güzel bir rengimiz oldu. Birazcık bu yaptığım soğuyacak. Daha sonra ben diğer malzemelerimi de hazırlayacağım. Köstebek pastama başlayacağım. Evet, ıspanak püremi yapmıştım. Ee, hemen ben şimdi ıspanaklı kekimin malzemelerini sıralıyorum. Ee, bir buçuk su bardağı şeker. Ispanak püremiz zaten böyle bir su bardağı dolusu ıspanak püresimiz var. iki su bardağı un, bir su bardağı süt, bir su bardağı yumurta, dört tane, e, bir su bardağı sıvı yağ, dört tane yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. E, hemen ben şimdi e, yumurtalarımı kırmakla başlıyorum. Kekimi yapmaya, ıspanaklı kekimi. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen ellerimi yıkayayım.
Bir buçuk su bardağı şekerimi de ilave edeceğim. Daha sonra mikserde iyice çırpacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gördüğünüz gibi yumurtamı ve şekerimi iyice çırptım. Ee, hemen ben sıvı yağımı, sütü, hazırlamış olduğum ıspanaklı sosumu da koydum. Bardağımın içine çok az bir miktar su koydum. Çünkü dibindeki ıspanaklı sosumu da almak istiyorum. Evet, onu da koyduk. Mikserimle karıştırmaya devam edeceğim. Artık kekimizin rengi iyice ortaya çıkmış olacak. Birazdan da ununu ve kabartma tozunu koyacağım. Hemen unumuzu da ilave ediyorum. Kabartma tozuyla vanilyamı da ilave ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi artık kek harcımız hazır. Çok da güzel bir rengi oldu. Ben artık borcamımı yağlayacağım. E, kek harcımı da içine dökeceğim ve hemen fırına vereceğim. Borcamımı yağladım gördüğünüz gibi. Hemen kek harcımı da içine döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Fırınımı da bu arada açtım. Fansız ayarda yüz altmış beş derecede kırk dakikaya ayarladım. Kekimiz güzelce pişecek.
Artık fırına atıyorum kekimi. Evet, gördüğünüz gibi kekimi fırından aldım. Kekim şu an soğudu da. Bir tane su bardağı aldım. iki yüz milimlik e, su bardağıyla şöyle kekimden parçalar alıyorum. Köstebek pasta yapabilmem için. Kenarında kalan parçaları da e, robotumda ufalayacağım. Daha sonra onları da üzerine süs yapacağım. Gördüğünüz gibi e, kek parçalarımı şöyle diğer bir borcamıma dizdim. Kalan parçaları da robottan geçireceğim, ufalayacağım. Onları da üzerine, köstebek pastamın üzerine süs yapacağım. Hemen ben şimdi e, keklerimi sütle ıslatıyorum. Bakın şöyle bir miktar süt aldım bardağıma. Şöyle kekimizin içerisine yarım yemek kaşığı sütle ıslatıyorum. Birazdan krem şantisini de hazırlayacağım. Köstebek pastamızın. Şöyle kekimizi ıslatmaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi kekimin parçalarını hemen robotuma aldım. Rondoma. Hemen şimdi rondomu da çekeceğim. Sıra geldi e, kekimizin, e, köstebek pastamızın krem şantisini yapmaya. Krem şantisi için ben bir kabı, kabıma e, bir paket krem şanti koydum. Bir su bardağı da süt koyuyorum. Hemen onu çırpacağım. Krem şantimi de çırptım. Gördüğünüz gibi. Krem şantimi biraz dolaba atacağım. Biraz soğuyacak. Daha sonra köstebek pastalarımı yapmaya başlayacağım.
Köstebek pastalarımı yapmaya başladım. Bakın şöyle iki tane yaptım. Kabıma da aldım. Hemen bir tane daha köstebeğimi yapıyorum. Az önce sütle ıslatmıştım. Krem şantimi de dolaba koymuştum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar krem şanti koyuyorum. Üzerine muz koymayacağım. Şöyle birkaç tane damla çikolata koyuyorum. Daha sonra ufalamış olduğum kekimin parçalarını şöyle krem şanti ile iyice kapatıyorum. Etrafındaki krem şantiyi kapatacağım. Daha sonra yeniden dolaba kaldıracağım. Ben şöyle çikolatalarımızı da kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi köstebek pastamız hazır. Bunu da hemen kabına koyuyorum. Diğerlerine de aynı şekilde bir parça kekimden aldıktan sonra krem şantiyi koyuyorum üzerine. Biraz damla çikolata koyuyorum. Daha sonra ufalamış olduğum kekimin parçalarıyla şöyle kapatıyorum iyice üzerini. Bütün kek dilimlerimi, köstebek pasta dilimlerimi aynı şekilde yapacağım. Bu da oldu. Hemen bunu da kabıma yerleştiriyorum. Yapmaya devam ediyorum. Evet. Gördüğünüz gibi Evet, gördüğünüz gibi ıspanaklı köstebek pastalarımı benmari us-, e, usulü erittiğim beyaz çikolatamı da üzerine süsledim. Servis tabağıma da aldım. Bakın ne kadar güzel oldu. Diğerleri de tabağımda. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Afiyet olsun.